Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. İnnel hamdelillah nesta'inu ve nestağfiruh ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Değerli kardeşlerim, <clears throat> İfsad olmuş toplumun ıslahı için bir silsile halinde ders yapıyorum. Bu derslerimizin beşincisi olan tevekkül konusuna geldik. Bununla zannedersem bu haftayı bitireceğiz. Bugün cuma ve haftaya inşallah başka derslerle karşınızda olmayı ümit ediyorum. Değerli kardeşler, tevekkül vekkele yuvekkilu tevkil kelimesinden geldiği gibi vekil kelimesinden de türemiştir deniliyor. Birine güvenip dayanan kimse, birine güvenip dayanan kimseye müvekkil deniliyor. Kendisine güvenilen kimseye de vekil deniliyor. Bu terim Allahu alem şu anda yoğun olarak hukuk terimi olarak da kullanılıyor. İşte avukatlara siz bir vekalet veriyorsunuz. <clears throat> Avukat sizin vekiliniz oluyor. Siz de onun için müvekkel olmuş oluyorsunuz. Müvekkil olmuş oluyorsunuz. İstilahi manada ise insanın Allah'a kalbiyle, gönlüyle ve ruhuyla ve bütün bedeni ve hayatıyla Allah'a teslim olması ve Allah'ın Azze ve Celle onun hakkında takdir ettiği her şeye rıza göstermesinin adına tevekkül deniliyor kardeşler. Bu da ıstılahi manası. İçinde yaşadığımız çağ Allah'a olan tevekkülümüzü yok ettiği gibi birbirlerimize olan müvekkil ya da vekil olma noktasındaki hukukumuzu da bitirdi. Artık insanlar insanlara kesinlikle vekil ya da kefil olmuyorlar. Olamıyorlar. Neden? Çünkü eman bitmiş, güven bitmiş. Bu ortamda insanlar birbirlerine güvenmiyorlar. Neden bu tevekkül bitmiş? Neden tevekkül yok? Neden insanlar birbirlerine güvenmiyorlar? Neden insanlar Allah'a Celle Celaluhu güvenmiyorlar? Kardeşler, bunu bu derste işlemeye çalışacağız. Şimdi Ali İmran suresi diye bir suremiz var. Onun 122 numaralı ayet-i kerimesinde Rabbimiz buyuruyor ki Estaizu billah. İz hemmet taifetâni minkum, sizden iki taife efendim En tefşele, neredeyse böyle bozguna uğrayacaktı. Vallahu veliyyuhuma, Allah Azze ve Celle o iki taifenin de velisidir. Ve alallahi felyetevekkelil mu'minun. Müminler sadece Allah'a tevekkül etsinler buyuruyor. Ayet-i kerimede fel yetevekkelil mu'minun. Müminler tevekkül etsinler. Kime? Allah'a tevekkül etsinler buyuruyor. Nerede? Bozgunculukta, savaşta herhangi bir Müslümanın Müslümanla arası bozulmuşsa ya da iki Müslüman taife birbiriyle savaşacaksa Allah korusun, ya da Müslümanlar başka kafirlerle savaşacaksa fark etmez. Savaş psikolojisi içerisinde ya da bozulma, bozguna uğrama psikolojisi içerisinde Allah Azze ve Celle bize Ali İmran Suresinin 122. ayet kerimesinde Allah'a tevekkül etmemizi öğretiyor. Fel yetevekkelil mu'minun. Yine Ali İmran Suresinin 160 numaralı ayet kerimesinde Rabbimiz buyuruyor ki İn yansurukum in şayet yansurkum size yardım ederse, kim yardım ederse? Allahu, Allah yardım ederse fela galibe lekum, size galebe çalacak hiç kimse yoktur. Ve in yehzulkum, eğer sizi bırakırsa, terk ederse Allah Azze ve Celle, Allah muhafaza, femen zellezî yansurukum, bu durumda size yardım edecek olan kimdir? Min ba'dihi, Allah Azze ve Celle'den sonra. O zaman kulun Allah Azze ve Celle'ye sahip çıkması, ona yardım göndermesi ve onu o kötü durumdan, kötü halden kurtarması. İkinci cenahta da şayet Allah Azze ve Celle bu yardımı sizden esirgerse, rahmetini sizden çekerse, o zaman <clears throat> menzellezî yansurukum, size kim yardım edecek? Min ba'dihi, Allah Azze ve Celle'nin dışında size yardım edecek kimse var mıdır? Yoktur. Peki o zaman ne yapın? Ve alallahi felyetevekkelil mu'minun. O zaman müminler Allah'a tevekkül etsinler. Tevekkül etsinler. Ali İmran Suresi ayet 160. Maide Suresi diye bir suremiz var. Onun da 11 numaralı ayet kerimesinde Rabbimiz buyuruyor ki Ya eyyühellezine âmenû zkurû ni'metallahi aleykum. Ey iman edenler, Allah'ın sizin üzerinizdeki nimetini hatırlayın. İz hemme kavmun en yebsutu ileykum eydiyehum fekeffe eydiyehum ankum. Size elini uzatan, savaşmak için, sizi mağlup etmek için size elini uzatan bir topluluk vardı ya, onların ellerini sizin üzerinizden Cenab-ı Hak ne yapmıştı? Çekmişti.
İzhemme kavmun en yebsutu ileykum. Sizinle savaşmak, sizi yok etmek ya da sizi perişan etmek için ellerini size uzatan insanlar vardı. Eydiyehum fekeffe eydiyehum ankum. Sizden o eli çeken Allah vardı. O zaman vettekullah, sizi bu haldeyken bu durumdan kurtaran Allah'tan sakının, Allah'tan korkun, ona takvalı olun. Ve alallahi felyetevekkelil mu'minun. Müminler Allah'a tevekkül etsinler. Yine Enfal suresi var Kur'an-ı Kerim'de kardeşler. Onun 2 numaralı ayet kelimesinde Rabbimiz buyuruyor ki: İnnemel mu'minûnellezîne izâ zükirallahu vecilet kulûbuhum. O müminler öyle kimselerdir ki Allah anıldığı zaman kalpleri ürperir. Kalpleri haşyete gelir. Ve izâ tuliyet aleyhim âyâtuhu. Onlara Allah'ın ayetleri tilavet edildiği zaman, Allah'ın ayetleri okunduğu zaman zâdethum imâna. Onların imanları artar. Ve alâ rabbihim yetevekkelûn. Onlar Rablerine tevekkül etsinler. Peki. Bir ayet-i kerime daha okuyalım. Bu da Enfal suresinin 61 numaralı ayet-i kerimesi. Burada da Rabbimiz buyuruyor ki Estaizu billah. Ve in cenahu lisselmi fecnah leha ve tevekkel alallah innehu semi'ul alim. Eğer onlar barış için yanaşırlarsa fe in cenahu lisselmi, barış için yaklaşırlarsa, yanaşırlarsa fecnah leha, onlarla barışa sen de yanaş. Ve tevekkel alallah, Allah'a tevekkül et. Çünkü innehu huve semi'ul alim. Çünkü o her şeyi işitendir ve her şeyi bilendir. Şimdi güzel kardeşlerim, buraya kadar birkaç tane ayet-i kerime okuduk ya, birkaç tane de hadis okuyacağım ama ondan önce şöyle bir açıklama yapalım. Şu okumuş olduğumuz ayeti kerimelerde müminin tevekkülünün kime olması gerektiğini öğretiyor ayetler bize. Sadece ve sadece şanı yüce olan Allah'a tevekkül etmesi gerektiğini öğretiyor. Dünyadaki makamlar, mevkiler, insanlar, eşler, kocalar, karılar, evlatlar, paralar, makamlar, mevkiler, bunların tamamının geçici olduğunu, bunlara sırtlarımızı dayayıp bir hayat mutlak surette çok iyi geçinecek, çok iyi yaşayacak, çok iyi mutlu olacağımızı öğretmiyor.
Zira bunların içinde yaşadığımız dünyadaki bu söylediğimiz bütün metaların hepsi fanidir ve geçicidir. Belli bir süresi vardır hepsinin ve her şeyin. Makamın, mevkinin, hanımın, çocuğun, paranın, her şeyin bir süresi vardır. Bu sürelerin tamamında yok olacak. Kullu men aleyha fan ve yebqa vechu rabbike zul celal vel ikram. Bütün bunların yok olacağı, sadece var olacak şeyin Allah Azze ve Celle olacağı bir hakikatte, bir çizgide, bir duruşla müminin tevekkül etmesi gereken tek varlığın da Allah Azze ve Celle olduğunu söylüyor Rabbimiz. Bu ayeti kerimelerden anlıyoruz ki fani olan, geçici olan, bugün var ama yarın yok olan varlıkların hiçbirisine mutlak surette güvenmeyin. Tevekkül güvenmek demek zaten. Emanet etmek, emin olmak, elinden, dilinden, kolundan, her şeyinden emin olmak demek. Şu dünya ve içindeki şeylerin tamamı mutlak surette güvenmemiz gereken şeyler asla ve kat'a değildir. Yoktan bizi var eden, yoktan bizi var eden Allah Azze ve Celle Subhanehu ve Teala tek güvenmemiz gereken mutlak otoritenin kendisi olduğunu söylüyor. Nerede? Nerede olursanız olun. Haythu ma kuntum. Nerede olursanız olun sadece fel yetevekkelil mutevekkilun. Tevekkül edenler sadece Allah'a tevekkül etsinler. Peki biz Müslümanlar olarak ya da içinde yaşadığımız toplum olarak Allah'a tevekkül ediyor muyuz? Tevekkülümüz hangi noktadadır? Kardeşler, biraz sonra bir iki tane hadis hatırlatacağım size. Bizim tevekkülümüzün o kadar zayıf, o kadar aciz, o kadar kimsesiz olduğunu göreceğiz ki, yani bizim kendimizi dayayacağımız, sırtımızı dayayacağımız mutlak otoritenin Allah olduğunu unutmuşuz. Bugün bir insan hanımıyla kavgalı, birisi çocuğuyla kavgalı, birisi amcasıyla, dayısıyla, dedesiyle, nenesiyle kavgalı, dünyası yıkılıyor. Dünyası bitiyor. Niye? Niye bitiyor kardeşim dünyan? Sen Allah'a tevekkül eden bir insan değil misin? Allah Azze ve Celle'nin senin hakkında vereceği karara razı olan bir Müslüman değil misin? Niye dünyan bitiyor? Senin Allah'ın haşa, ilahın, Rabbin bu söylediğimiz şeyler mi? Hayır. Senin Rabbin seni yoktan var eden Allah Azze ve Celle değil mi? Evet. Bu dünya ve içindeki olan şeylerin tamamının imtihan olduğunu biz bilmiyor muyuz? O zaman bizim paramız kaybolduğu zaman, eşimiz kaybolduğu zaman, çocuğumuz vefat ettiği zaman, malımız gittiği zaman niçin Allah'a olan tevekkülümüz gidiyor? Hani Allah Azze ve Celle bize buyuruyordu ki وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ. Allah sizi korkuyla imtihan edecek.
Vel cu'i, açlıkla imtihan edecek. Ve naqsın minel emvali, mallardan eksiltmek yoluyla imtihan edecek. Vel enfusi, nefislerinizi, canlarınızı almakla imtihan edecek. Ve semerat, elde ettiklerinizle almak suretiyle imtihan edecek. Ve beşşiril müminin, o zaman sabreden müminlere müjdeler olsun buyuruyordu hani Rabbimiz. Evet. Bizim elimizdeki bu saydığımız şeylerin tamamının geçici dünya zineti olduğunu, geçici dünya malı olduğunu biz niçin unutuyoruz da Allah Azze ve Celle'ye olan tevekkülümüzü yok ediyoruz? Mesela bizler stres ve sıkıntı yaşamamızın neticesinde, hangi stres? Az önceki saydığım o dünyevi stres ve sıkıntılar neticesinde saçlarımız ve sakallarımız ağrıyor da Allah'ın dini için yaşadığımız stresten dolayı bir tane saçımızın teli bile ağarmıyor. Biz hani Müslümanız? Hani Müslümandık? Hani Allah'a tevekkül edecek olan insanlardık? Kardeşler, dünyada her şeyiniz gidebilir. Hiçbir şeyiniz kalmayabilir. Dağda, çölde yaşamak zorunda kalabilirsiniz. Ormanda bir ağacın dibinde yaşamak zorunda kalabilirsiniz. Ama unutmayın, sizin Rabbiniz var, Allah'ınız var. Ona tevekkül edeceksiniz. Allah bir şeye karar verdiği zaman ve izâ qadâ emran fe innemâ yekûlu lehu kun feyekûn. Ona sadece ol der, o da oluverir, bitti. O zaman mutlak merci, mutlak otorite, mutlak kanun koyan, bütün kainatın kanununu koyan, senin de benim de kanunumu koyan, kaderimizi çizen Allah'tır. O zaman biz ona ne yapacağız? Tevekkül edeceğiz. اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. Allah Azze ve Celle ölümü ve hayatı yarattı ki sizden hanginiz daha salih amel işleyesiniz o ortaya çıksın diye. Biz dünyaya gelmemizin sebebi dünyada Allah'a kulluk etmek. Ama bu kulluklarımızın içerisinde karşılaştığımız imtihanlar, maddi sıkıntılar, siyasi problemler, ilahirihi, bütün bunlarda Allah'a tevekkül etmek zorundayız. Rızık noktasında Allah'a tevekkül etmek zorundayız. Korkuda Allah'a tevekkül etmeliyiz. Sevgide Allah'a tevekkül etmeliyiz. Endişelerimizi Allah'a tevekkül etmeliyiz. Kardeşler, la taktulu evladekum min imlak. Evlatlarınızı açlık korkusuyla öldürmeyin diyor Cenab-ı Hak. Bizim korkumuz var. Bunu anlatıyor. Nedir o? Aç kalma korkusu. O nedir? Rızıksız kalma korkusu. Halbuki kainatta uçan kuşlara bile rızkını veren Allah kulun rızkını vermez mi? Bakın Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki <clears throat> Efendim Hazreti Ömer radıyallahu anh'ten yapılan bir rivayette hadis-i şerifte buyuruyor ki An Ömer radıyallahu anhu kâle semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve selleme yekul. Hazreti Ömer radıyallahu anh diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle dediğini duydum ya da şunu söylerken onu işittim. Lev ennekum tevekkelûne alallahi hakka tevekkulihi le razakakum kema yerzukut tayra. Siz Allah'a gereği gibi tevekkül edip <clears throat> o şekilde yaşasaydınız Allah size de kuşlara verdiği gibi rızıklar verecekti. Verir. Allah size kuşlara verdiği gibi rızık verir. Rızık endişesi yaşamayın. Ha o kuşlar nasıl kuşlarmış? Teğdu himasan ve teruhu bitanen. Sabahleyin yuvalarından çıktıkları zaman kursakları aç ama akşam döndüklerinde tok olarak dönerler diyor Aleyhisselatü Vesselam. O zaman bizim rızık endişesi yaşamamıza gerek var mı? Yok. Pekala, bizi tevekkülümüzden alıkoyan, tevekkülümüzden uzaklaştıran şeylerden bir tanesi nedir? Efendim işte siyasi otoritedir. Bütün kainatta, bütün dünyada böyle olmuştur. Yani alırlar, işte içeri atarlar. Yani siz Medrese-i Yusufiye'nin bir Müslüman için sünnetullah olduğunu bilmiyor musunuz kardeşler? Biliyorsunuz, biz biliyoruz, hepimiz biliyoruz. Her Müslümanın başına her zaman bu imtihanlar gelebilir. Önemli olan Allah'a tevekkül etmektir. Hani bir rivayet vardır. Efendim Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin yanına uzak beldelerden birileri gelmiş de efendim Peygamberimizin yanına oturmuşlar. Nereden geliyorsunuz diye sormuş Peygamberimiz. O da demiş ki, onlar da demişler ki efendim işte çölden geliyoruz. Ne ile geldiniz? Develerle geldiniz. Nerede develeri? Salıverdik. Efendim Peygamberimiz diyor ki önce develerinizi bağlayın, sonra Allah'a tevekkül edin. Efendim diyor. Yani Allah'a tevekkülümüzü hayatımızın her alanına serpiştirmemiz gerektiğini öğreten olaylar kardeşler. Şimdi Ebu Hureyre'den rivayet edilen bir hadis-i şerifte, Müslim'de geçen bir hadis. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu kâle, Ebu Hureyre radıyallahu anh diyor ki kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu.
Yedhulul cennete akvamun efidetuhum misle efidetut tayri. Cennete girecek bir takım insanlar vardır ki onların kalplerinin tevekkülü Allah'a güvenmede ve tevekkül etmede kuşların kalpleri gibidir. Allahu Ekber. Sabahleyin aç olarak yuvasından çıkan bir kuş akşam evine nasıl dönecek diye düşünmeden sabah çıkıyor da tok olarak dönüyor ya, işte bu mantıkla, bu zihniyetle Allah'a teslim olmuş olan bir varlık, bir güruh cennete girecek diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. O zaman ne rızıkta, ne siyasi korkuda, ne efendim emniyette, ne makam mevkinin kaybolmasında Allah Azze ve Celle'ye olan güvenimizi hiçbir zaman ne yapmayacağız? Yitirmeyeceğiz. Bakara suresinde bir ayet-i kerime var kardeşler. Zannediyorum 216 numaralı ayet-i kerimesi. Orada Rabbimiz buyuruyor ki Estaizu billah. Em hasibtum en tedhulul cennete ve lemma ye'tikum meselul lezine halev min kablikum. Sizden öncekilerin başına gelenler sizin başınıza gelmeden cennete gireceğinizi mi zannediyorsunuz? Messethumul be'sâ'u ve'd-darrâ'u ve zulzilû. Onlara öyle bir zorluk, öyle bir darlık, öyle bir sarsıntı geldi ki hatta yekûler rasûlü vellezîne âmenû ma'ahu. Resulullah ve onunla beraber iman edenler dediler ki meta nasrullah, Allah'ım senin yardımın ne zamandır? Ela inne nasrallahi karib. Dikkat edin, Allah'ın yardımı çok yakındır diye Rabbimiz onları müjdeledi. Kardeşler, bu ayeti kerimenin içerisine giren sahabe-i kiramın yaşadığı imtihanlar, Bilallerin, Sümeyyelerin, Ammarların radıyallahu anhum cemiyen yaşadığı imtihanların neticesinde Allah'a olan tevekkülleri onları ya şehit yaptı ya da gazi yaptı kardeşler. Ve onların üzerinden, onların sırtından Allah'ın dini günümüze kadar gelebildi. Onların Allah'ın dinindeki gösterdikleri fedakarlıklar, cefakarlıklar günümüze kadar örnek ve numune olarak geldi. Onlar Allah'a öyle tevekkül etmişlerdi ki rivayet ediliyor. Peygamberimiz başta olmak üzere sahabe-i kiramın birçoğu Hendek Savaşı'nda açlar, aç. Sahabe-i kiram rivayete göre karnına taş bağlıyor. Kafirlere karşı çok zayıf düştüklerini göstermesinler diye. Peygamberimize geliyorlar. Ya Resulullah acız diyorlar. Bak karnımıza taş bağladık. Aleyhissalatü vesselam karnını açıyor. Mübareğin karnında iki tane taş bağlı.
Onlar açlıkta da, susuzlukta da, hapiste de, işkencede de, paranın çok olduğunda da, malın mülkün çok verildiğinde de, az verildiğinde de ne yaparlar? Allah'a daima ve ebediyen tevekkül ederler. Evet. Ama kafirlerin özelliği Allah'a tevekkül değildir. Kafirlerin özelliği meseleleri ve olayları sadece akılla, zekayla çözme operasyonuna girişmektir. Kalbi bir dünyalar yoktur onların. Ruhları yoktur. Teslimiyetleri yoktur. Her şey akıl, zeka, matematik. O 2 kere 2 5 yapmaz, 4 yapar. 5 kere 10 bilmem ne yapmaz. Hep böyle matematik. فَأَمَّا الْاِنْسَانُ اِذَا مَبْتَلَاهُ فَقَدَرَ عَلَيْهِ رِزْقَهُ فَيَقُولُ رَبِّي اَكْرَمَنْ. Allahu alem ayeti kerime böyleydi. Biraz zihnimden çıktı. فَأَمَّا الْاِنْسَانُ اِذَا مَبْتَلَاهُ رَبُّهُ فَقَدَرَ عَلَيْهِ رِزْقَهُ فَيَقُولُ رَبِّي اَكْرَمَنْ وَأَمَّا اِذَا مَبْتَلَاهُ فَقَدَرَ عَلَيْهِ رِزْقَهُ فَيَقُولُ رَبِّي اَهَانَنْ. Allah Celle Celaluhu onlara istediği şeyleri verdiği zaman Rabbim bana ikram ediyor. Rabbim bana rızık veriyor. Rabbim bana şunu yapıyor, bunu yapıyor. Ama Allah Azze ve Celle onlardan biraz daralttığı zaman, biraz kıstığı zaman ne yapıyorlar? Haşa, Rabbim bana ihanet etti diyorlar. Niye? Matematik aklı kardeşler. Evet. Son cümlemi söylüyorum. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki yine ayet-i kerimede وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا. Kim Allah'tan hakkıyla korkarsa Allah ona mutlaka çıkış yolları verecektir ve ummadığı yerlerden de onu rızıklandıracaktır. Dolayısıyla Allah'a olan tevekkülümüz dünyevi işlerimizde, uhrevi işlerimizde, ailevi ilişkilerimizde, başımıza gelen musibetlerde, sıkıntılarda tevekkülü zirvede yaşarsak o zaman imtihanlarımız kolaylaşır kardeşler. Tevekkülü yaşayamazsak imtihanlarımız zorlaşır. Şu anda içinde yaşadığımız toplumdaki insanların cinnet geçirmesi, cinayetlerin olması, bilmem bir sürü olayların olması Allah Azze ve Celle'ye olan tevekkülün olmadığındandır. Vesselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.